7 Ekim 2022 Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları, hayallerinizi değiştirmeyin ve unutmayın, onların zamanı var. Sevgili Boğa burçları, onda bıraktığınız olumlu intibayı hep hatırlayacak. Sevgili İkizler burçları, karşı cinsten burcu ya da yükseleni Koç olan birisi sizden yeni bir şans bekliyor. Sevgili Yengeç burçları, yakın zamanda yapmış olduğunuz fiziksel değişikliğiniz onun hoşuna gidecek. Sevgili Aslan burçları, sevdiğiniz size sadece sizin anlayacağınız bir mesaj gönderecek. Sevgili Başak burçları, sizden başkasından daha çok ilgi görmemiş birisi var, o yüzden sizin değerinizi iyi biliyor. Sevgili Terazi burçları, sizi ilk gördüğü andan itibaren size aşık olan bir yengeç var. Sevgili Akrep burçları, sizi hala çok arzulayan birisi var, usanmadı sizi sevmekten. Sevgili Yay burçları, konu şefkat ve fedakarlık olunca hemen akla geliyorsunuz. Sevgili Oğlak burçları, şans yüzünüze gülüyor, onun size işi düşecek. Sevgili Kova burçları, size yaptığı yanlışlarını anlayan ve tekrar fırsat bekleyen birisi var. Sevgili Balık burçları, İçinizde tutmaktan yorulduğunuz bazı duyguları açığa çıkartmaktan kaçınmayacaksınız. Günün sözü. İnsanlar korktukları kimseleri incitmektense, sevdikleri kimseleri incitmeyi yeğ tutarlar daima. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.